Siz oturun da yiye durun.
Ne?
Arkadaşlar şöyle sinimizi soframızı biz hazırladık canlar. Nurdan da turşu çıkarıyor arkadaşlar. Ezan da okunuyor. Hadi oturun.
Okunuyor.
Ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Şu fırındakini çıkardınız mı siz?
Yo ne bilmiyor ki bunda ne var.
Tutacak neredeydi ki?
Ne kızım?
Yarısı da daha fırında.
Ne Ayhan? Ayhan biraz gayrı otur Oraya
Şöyle otumuz var. Değil takipçilerim. Melisa. Melisa. Bana bir tutacak getir annem de şu fırındakini bir çıkarayım.
Arkadaşlar Sevinçli'ye gele gele ot düşürdük geldik.
<laughs> Aynen öyle. Annem hem burada düşürdü hem Sevinçli de düşürdü.
Kızımla ikimiz ot pişirdik.
Sen de mi düşürdün?
He.
Susun bekle getiriyorum.
Ben annenin yanında durdum.
Annem daha bir de Nurdan bacımın şişesini çapaladı. Samursağını. <laughs> İyi anne.
Bizim kaşık yayımız ne?
Tamam annem getiriyor.
Ben anneme gösterdim. Bunları topla, bunları topla, tazeleri topla diye gösterdim öyle.
Otur kızım.
İyi canım.
Ben de Yasin minleri verelim.
Biz köyde ot arıyoruz. Burada bir 5 dönüm tarlada ot dolu.
Dolu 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 vallahi.
He, nasıl çoğumuş? Hele şey nasıl dolu?
Dilan.
Ne onun adı? Yimlik var ya.
He, yimlik de var, kokum otu hepsinde var.
Bunu al, bunu al kızım.
He, hepsinden var.
Sadece koyun bir de tuz ekin yiyin.
Vallahi aynen öyle.
Bal gibi gider.
Vallahi acayip çok bizim bahçede.
Öyle.
Tamam otur oğlum.
Arkadaşlar bizim bugünkü menümüz böyle canlar.
Her istediğin ottan var.
Hadi buyurun gelin.
Hadi oturun kızım otur.
Şu fırındakini de çıkarayım arkadaşlar. Orucumuzu da açalım.
Otur otur kızım otur otur.
Videomuzun devamında görüşürüz.
Gel.
Otur Yasin geç.
Hani susuz mu açacak şeyi?
Evet sevgili takipçilerim. Tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyiz. Biliyorsunuz akşam Nurdan bacımgildeydik arkadaşlar. Orada yedik içtik sağ olsun yavan yaşık bir şeyler hazırladık hep beraber. İftarımızı orada açtık. <clears throat> Yemekten sonra bir de çay içtik arkadaşlar. Saat 10 muydu, 10.30 muydu, 11'e geliyordu. Soner eniştem bizi getirdi evimize. Bir soğuktu, bir soğuktu arkadaşlar, sormayın vallahi. Acayip esiyordu hava. Gece de yağmur yağmış arkadaşlar. Hele ki halılar falan ıslanmamış. Sabahleyin kalktım, halıları hemen topladım. Şu anda hala atıştırıyor. Şöyle montumdan belli oluyor, görüyorsunuz. Biz şu an saat 9.30, 10'a doğru geliyor. Ayhan Azat'la Medine hala yatıyor. Medine acayip hastalamış arkadaşlar. Bir görseniz sesi soluğu hiç çıkmıyor. Ben yine evin bu tarafından çıktım arkadaşlar Medine'yle. Tuhaf Melisa'yla Tuhafiyeye doğru gidiyor. Melisa'ya bayramlık alacak arkadaşlar. Aksaray'a falan da gitmedim. <clears throat> Benim orada arkadaşım var, tuhafiyeci arkadaşlar, oraya gidiyorum.
Medine'nin var Ayhan Azat'la Melisa'ya bayramlık alacak.
Anne köpek avlıyor.
Biliyorsunuz arkadaşlar çocuklar yani yeni bir şeyler alınca seviniyor. Biz de öyleydik. Annem babam yeni bir şey aldılar mı? Bir görseniz sabaha kadar uyuyamazdık vallahi. Hele bayram günlerinde başımıza koyardık. Sabah olacak, kahvaltı yapacak da el öpmeye gidecek.
Ben de öyle yapıyorum ya.
Bunlar da öyle şimdi. Bizim yaşadıklarımızı bunlar da yaşıyor. <clears throat> Bayram mı ne hiç gerçekten. Yani hiçbir şeyin tadı tuzu yok ki önceki gibi. Kınalanırdık önceden. Ellerimize kınalarımızı yakardık. Sabahleyin bir görseniz o telaşla, heyecanla bazılarımız kahvaltı bile yapmazdı vallahi. Bizim mahallede çocuklar kahvaltı bile yapmazdı. Saat 7.30'da biz kahvaltı yapıyor olurduk. El öpmeye gelirlerdi. <clears throat> Önceden de yumurta falan verirlerdi arkadaşlar, böyle yumurta. Volkan diyor ki ben diyor önce de size el öpmeye gelirdim diyor. Volkan bizim komşumuzdu biliyorsunuz, hemen karşı karşıya camlarımız. Baban diyor bana diyor fıstık verirdi, fındık verirdi diyor. Önceden böyle lokum, şeker, bayram binde bir yani. Yumurta verirlerdi, fındık, fıstık verirlerdi. <clears throat> Bayramlar öyleydi yani. Bugün hava çok soğuk arkadaşlar, bir görseniz inşallah bayramda da böyle olmaz. Çocuklar hastalar. Sobanın kovasını dışarıya çıkardım. Giderken değiştireyim diye, yok aşağı bir diye inmeyeyim diye. Daha evler barklar hep serilecek arkadaşlar, bir görseniz.
Haydi anne çabuk gel.
Ben geldim canlar. Videomu burada kapatayım. Videomuzun ilerleyen saatinde görüşürüz. Vallahi.
Yo gitmezdim ki.
Bugün Demirci kasabası acayip soğuk arkadaşlar. Bir görseniz acayip esiyor.
Bunu büyük gibi görünüyor.
Biz geldik canlar şöyle tuhafiyeye. Bunların büyük gelmedi mi?
Hani olmaz mı bana?
O büyük gibi aynı.
Yine de ya biliyorum yani şey değil ki.
Melisa şu şeyden istiyor arkadaşlar da. Tulumdan.
Bundan değil. Hı.
Ha.
Küçük dedim ya buna olmaz. Elif en büyüğünü seçti. Bizim kız en büyüğünü seçti.
Keşke büyüklerdik. Şöyle
Kurbana onları şey inşallah.
10-12 yaşta getirseydin.
Çekip. Bir dahaki sefere daha büyüğünü getireceğim inşallah böyle gençleri. 12 yaş şu bak.
He, böyle çocuklar bu tarzları seviyor ya.
Şu 12 yaş.
Amanın Melisa bak şu iyiymiş. Hadi bir dene istersen.
Dedim ki şu kabin şeyde de bir ablam içeri girdim.
Olmaz ki.
Niye?
Şurası şey küçük.
Nerede küçük?
Neresi? Hadi gir de bir dene hadi.
İçine beyaz batik giyeceksin daha
He.
Hı, sen de gel.
tişörtünü.
Ben buradayım haydi.
Bunun lambası yok. Var.
Melisa'nın var ya karanlıktan şeysi var. Karanlığa hiç giremez. Ört.
Aynen.
Ha, şu da iyiymiş. Bakın hele arkadaşlar.
Bundan bakayım da. Bu bacak kardeşi daha çok olacak var ya. Kafası kırılacak.
Bu da gecelik. <coughs> Kış çıktı diye yok. Tekrardan yaz geldi geri. Aman kış çıktı diye yok.
Kış geldi.
Tekrardan kış geldi geri.
Anne.
Hey.
Gel hele.
Bizim çağırdık akşamleyin ta.
Akşam kim vardı da?
Annem bir taraf vardı.
Ha iyi. Arkadaşlar Melisa o ayıcıklıyı denedi de olmadı. Dar geldi. Burası da etek reyonu. Reyonu. Şu neymiş? Ey kızım.
Şuraya bak var demedi var. Alasın. Hep akça kalmış. Var da bunda. Bundan şey yeter. Bundan yeter. Olur gibi şu bak olur. Bak. Bak bu olur sana bak.
Deneyim mi?
Gördün mü? Kaç yaş var? Dene dene zaten şey değil. 15 yaş bak olur mu?
16.
16 mı? Dene istersen.
Bekle.
Gel kızım sen de gel.
Nasıl açacağım?
Kapısı neredeymiş Melisa? Şu tarafta. Arkadaşlar biz tuhafiyeden çıktık canlar.
Anne.
Kursa geldik. Burası bizim köyün kursu arkadaşlar. Bir hocayla görüşeceğim canlar. Şöyle içeri bir girelim bakalım.
Anne. Anne.
Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Arkadaşlar ben işlerimi hallettim. Geldim evime canlar. Neler aldım şöyle sizlere bir göstereyim. Melisa şöyle kendine bir arkadaşlar sivit aldı. Bunun içine şöyle bir sıfır kol atleti var. Bu arada kıymetine Hatice yenge geldi arkadaşlar. Hatice yenge aşağıda ot topluyor. Hatice yenge nasıl da otçu, hiç ota doymadı. Şöyle bir kilotlu çorap aldım arkadaşlar altına.
Ayhan Paşa'ya şöyle bir şey aldım. Kazak. Ne kalın ne ince arkadaşlar. Şöyle. Medine sen iptal ettiysen orucun bozulur o zaman. Medine'de bir hastalamış bir hastalamış arkadaşlar, nasıl istival etti. Şöyle bir kazak aldım Ayhan Paşa'ya. Yine şöyle Ayhan'a bir pantolon aldım. Ayhan beğendin mi pantolonu? Benim rengi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Medine kendisine şöyle bir şey almış. Şal almış.
Penye
Penye şal mı bu?
Şimdi bunlar moda oldu.
Ama kaymıyor, iyi oluyor. Niye siyah aldın? Renk yapıyordu.
Siyah var ya.
Bunlar güzel oluyor arkadaşlar. Hiç kaymıyor.
Mor mu alayım anne?
Değişik renk alaydın. Evde siyah dolu zaten. Şöyle bir de pantolon almış. İspanyol paça pantolon. Vallahi ben kendime hiçbir şey almadım arkadaşlar. Çocukları aldım.
Sen de değil mi ki?
Aynen, biz de şalvar da giysek olur. Sanki şalvar giyince ayağımızdan mı kaçacak? Yok bu olmadı. İyi bayramlanma olsun diyecek. Ben de görüyorsunuz arkadaşlar evin halini. Medine dinlensin. Şu odada kıymetine otursunlar, konuşsunlar. <laughs> Kıymetli de pazardaymış arkadaşlar. Buraya geçmişler. Pazardan ne aldınız kıymet?
Şey aldık işte. Tohum aldık. Salatalık tohumu, turp tohumu. Ondan sonra kumbar aldım.
Ha, kaç aldın kumbarayı?
25 mi ne?
Ben de Melisa aldı zannettim de poşetten çıkarıyorum. <laughs> Öyle işte arkadaşlar, bugün ben evinin balkonuna uğraşacağım canlar. Şu kanepelerimin altını üstünü bir süpüreyim, halılarını güzelce sereyim. Perdelerimiz de yıkandı arkadaşlar, mis gibi kokuyor. Kalkayım ben, hiç durmayayım. Medine'nin bana faydası olmaz, yatıyor Medine. <laughs> İşlerimizi bitirdikten sonra görüşürüz.
Anne,
Bir.
Ayhan sesini kısa oğlum biraz. Arkadaşlar ben antremi şöyle serdim değerli takipçilerim. Altını üstünü tertemiz sildim. Vallahi halım da var ya tertemiz olmuş. Medine diyor ki halıyı diyor yıkaya yıkaya küçültmüşsün <laughs> diyor. Şu sandalyeler mutfağa gidecek arkadaşlar. Şu oturduğum odanın da halısını değiştirecektim. Geri vazgeçtim. Öteki diğer halı pek bir şöyle göz yorucu oldu. Tekrardan bu halımı serdim. Bu arada da var ya vallahi öyle şey oldum ki yoruldum ki. Acayip acıkır gibi hissettim. Ayhan'ım da burada televizyona bakıyor arkadaşlar. Havada kapkara karardı. Yağmur mu yağacak, ne yapacak? Perdelerimi de zaten yıkadıydım arkadaşlar. Dün müydü, evvelki gün müydü? Tertemiz buram buram bahar havası kokuyor. Sobamız da kalksaydı daha soğuk oluyor arkadaşlar. Sobayı da kaldırmadım. Oh, yoruldum bu arada. Buraya da hiç ellemedim arkadaşlar. Zaten Medine burayı temizlediydi. Sadece kanepelerin şeklini değiştireceğim yarın. Medine'm içeride yatıyor hasta. Tuvalete dün şey çektiydim arkadaşlar. Alçı çektiydim. Tuvaletim yıkanacak. Makinamız çalışıyor. Bulaşık makinamız çalışıyor arkadaşlar. Şuramız silinecek. Burayı da tuvaleti yıkayayım, ondan sonra sileceğim arkadaşlar. Şu sandalyeleri de mutfağa götüreyim. Ortadan kalksın.
Havayı size şöyle bir göstereyim. Hava nasıl kapkara karardı. Melisa'nın arkadaşları geldi canlar. Melisa koydu gitti arkadaşlarıyla. Biz gezmeye gidiyor diye. Ayhan Azat dışarıya neye çıkma oğlum, dışarısı buz gibi. Gerçi Ayhan dışarıya neye çıkamaz arkadaşlar. Televizyonu açar. Karşısına da geçer. Acıktım diyor anne diyor, yumurta kaynat diyor. Ayhan Azat kaynatayım mı pişireyim mi?
Kaynat.
Tamam paşam. Dışarısı acayip soğuk. Sabahleyin şöyle 2-3 parça kömür attım ben canlar. Sobama fazla değil, 3-4 tane mi ne attım. Ben geçti zannediyordum ya, bu da geçmemiş. Açtıydım yanıyor. Videomuzu sonlandırayım, böyle kaynatayım. Oldu mu yumurtamı? Bir yoruldum, bir yoruldum arkadaşlar, nasıl vallahi. Acayip yoruldum. Hatice yenge geldi gitti arkadaşlar. Dünkü topladım. Yimliği de Hatice yengeye verdim poşete. O da şuradaki aşağıdan şey topladı. Biraz ot topladı. Ayşe diyor buralar diyor ot çöp doluymuş diyor. Biz benim seraya baktı. Seran da diyor iyi olmuş diyor. Bir Volkan'dan konuştum arkadaşlar. Ondan sonra evleri bakları gördüm. Acayip yoruldum. Ondan sonra da akşam yemeği telaşı. Bugün akşama da soslu makarna pişirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Medine içeride yatıyor. Acayip hastalanmış bir görseniz. Bugün orucunu da bozdu. 2-3 defa istival etti. Yine de hiçbir şey yemedi. Öylece yatıyor. <clears throat> Ne mesela?
Yok bir şey. Arkana baktım da.
Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Allah izin verirse yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Sizler ne pişiriyorsunuz akşama yorumlara yazarsanız sevinirim. Bizim için de fikir olur. Ben bugün soslu makarna, çorba, salata yapmayı düşünüyorum. Tatlımız da var. Ondan bundan yeriz artık. Cacık da yaparım canlar. Yarınki videomuzda görüşürüz. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı iftarlar. Çıkın çıkın gelin canlar.